Düzenlenen basın toplantısında konuşan Başkan Osman Başaran, sadece seçim zamanı değil, her hafta halkla iç içe olacaklarını söyledi. Başkan Başaran, hobi bahçeleri sahiplerinin mağdur edildiğine ve Selçuklu bölgesinde yaşanan belli başlı konulara değindi. Başaran, hobi bahçeleri mağdurlarının yaşadığı sıkıntıları dile getirdi.
Eğribayat, Bağrıkurt ve Çaltı mahallelerimizde hobi bahçesi mağdurlarının dertlerini dinledik ve onlarla dertlendik. Çözüm önerilerimizin olduğu yeşil mektuplarımızı kendilerine dağıttık. Hatta bahçelerinde misafir olduk, yemeklerini yedik, çaylarını içtik. Ancak ne yazık ki Ağustos ayının ilk haftasında ülke olarak orman yangınlarıyla içimizin yandığı günlerde yangın bölgesinde olması gereken iş makineleri maalesef hobi bahçelerini yıkmak için halkın kapısına dayandılar. İnsanlar ne kadar dil dökseler de Selçuklu Belediyesi görevlileri sizin adınıza biz çok üzülüyoruz ancak malum biz de emir kuluyuz diyerek yıkım işlemlerine devam ettiler.
AK Parti milletvekili ve bir kısım belediye başkanlarının hatalarının üzerine örtmeye çalıştığını ifade eden Başaran, bizim iyi polisi belediyenin kötü polisi oynadığını yazdıklarını belirtti.
AK Parti Konya teşkilatlarında usulsüzlük, yolsuzluk, rantiyecilik ve benzeri kirli işler döndüğünü iddia eden tweetler paylaşmaya başladılar. AK Parti teşkilatları içinde büyük kavgalar olduğunu zaten duyuyorduk. Ancak her iki tarafında birbirlerine yazdıkları ağır hakaretlere okuduğumuz zaman bu kadarına pes dedik doğrusu. Fakat kötü sürprizlerin arkası kesilmedi. Metin Külünk'ün sosyal medya ekibi bir süre sonra içinde şahsım, teşkilatım ve partimizin adının geçtiği tweetler atmaya başladılar. Özetle Selçuklu Belediye Başkanı Pek Yatırmacı'nın bizim adamımız olduğunu, bizim Pek Yatırmacı'nın pisliklerini örtmeye çalıştığımızı, halen AK Parti'de görev yapmakta olan bazı isimlerin Cumhurbaşkanı'na tuzak kurduğunu, bizim iyi polisi belediye başkanının kötü polisi oynadığını yazdılar.
Hobi bahçeleri sahiplerinin mağdur edildiğini ifade eden Başaran, belediyelerin bu konuda ciddi ihmalleri vardır olduğunu belirtti.
Hobi bahçesi sahipleri mağdur edilmiştir. Belediyelerin bu konuda ciddi ihmalleri ve suistimalleri vardır. Hobi bahçelerinin yıkılmasına karşıyız ve dün olduğu gibi bugün de hobi bahçesi mağdurlarının yanındayız. Vatandaşlarımızın mağdur olmasına sebep olan yetkililerin ve emlak simsarlarının derhal cezalandırılmasını talep ediyoruz. Ayrıca kendileri de AK Partili olan bir grup, AK Parti Konya teşkilatlarının ve belediyelerinin yolsuzluk, usulsüzlük, rantiyecilik ve benzeri işler yaptıklarını ve ellerinde çarşaf çarşaf belgeler olduğunu iddia etmektedirler.
Ellerinde her ne varsa kamuoyu ile ve adli mercilerle paylaşmaya ve savcıları göreve davet ediyoruz.